Herkese merhaba hanımlar beyler. Yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Yaz indirimleri yüzde yetmiş beş indirim kampanyası başlığı altında güzel indirimler var. Çok güzel ciddi indirimler var. Bunları sizler için derledim. Bunlara bakacağız. Aslında ben daha öncesine baktım. Toplam iki bin otuz üç indirimli oyundan hepsini taraya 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 sizler için hem ekstra ve deluxe içinde olmayan oyunları aynı zamanda gerçekten almaya değer oyunları sizler için elemiş oldum. Biliyorsunuz oyun önerisi yapıyorum, oyun önermemesi de yapıyorum. Bazen önermemem gereken oyunlar da var. Onları da sizin için göstereceğim tabii ki. Lütfen sizden isteğim arkadaşlar, abone olarak, beğeni butonuna basarak ve isteklerinizi tabii ki yorumlara ileterek Hakan abinize, kardeşinize destek olabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada cuma cumartesi canlı yayınlarımız var biliyorsunuz. Tanışmaya, sohbet, muhabbetler çok eğlenceli geçiyor. Orada da beklerim arkadaşlar. Hafta içi canlı yayınlar da açabiliyorum ya da özel sunumlar oluyor, onları yapıyorum. Onların da bildirimlerini daha öncesinde Discord ve Instagram'dan, diğer sosyal medyadan yapıyorum. Onların da linkleri hemen bu videonun altında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi indirimlerimize geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Listemizin başında U F C dört var. Ultimate Fighting Championship dört. yüz on üç liraya iniyor. yüzde seksen bir indirimde. Çok ciddi bir indirim var. Normalde beş yüz doksan dokuz lira etmemiz lazım. Çok yeni bir oyun değil çünkü arkadaşlar. yüzde beş ekstra plus indirimiyle birlikte seksen üç liraya geliyor. Alınabilecek fiyatta. E, güzel oyunlar arkadaşlar. Hem online oynanabiliyor hem de aynı ekrandan da kardeşinize, abinize, arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Devam ediyoruz. Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint. üç dört kişiye kadar co-op oynanabiliyor. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. yüzde seksen indirimde şu anda doksan üç liraya geliyor. Third person bir açık dünya aksiyon shooter. Devam ediyoruz. The Quarry. Bu yaz indirimlerinde belki de en önemli indirimlerden bir tanesi The Quarry. Çok önemli çünkü arkadaşlar oyun alınamıyor. <laughs> Evet, bu bir oyun önermemesidir arkadaşlar. The Quarry indirim listesinde başında yer alırken oyunu satın alamıyorsunuz. Zaten bu indirim özel bir durum değil, sorun değil. Oyunu haftalardır satın alamıyoruz. Sıkıntı var. Ücretsiz deneme sürümü indirebiliyorsunuz. Ekstra içerikleri satın alabiliyorsunuz ama ana oyunu satın alamıyorsunuz. Sevgili Sony yetkilileri, lütfen, lütfen The Quarry'nin satın alınamaması ile ilgili bir el atarsanız çok seviniriz. Buradan hepinize selam gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, The Quarry bu ayın önemli indirimlerinden bir tanesi ve alınamıyor. Umarım bir gün olacak. Eğer indirim listesine tekrar girdiği takdirde. Bu arada gerçekten indirime girdi. Yani yurt dışına, bütün dünyada indirime oyun girdi. Bize daha oyunun kendisi giremedi. İndirimi geçtik. Devam ediyoruz. W W E iki K yirmi iki. Sevgili kardeşlerim, bu da önemli oyunlardan bir tanesi. beş yüz doksan dokuz liradan üç yüz yirmi dokuz liraya indi. Gerçekten burnundan kıl aldırmayan deriz ya. Öyle bir oyun. Yani oyunun fiyatı bir türlü inmek bilmiyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi alternatifin olmaması. Amerikan güreşi dediğimiz, yani Pankras güreşi dediğimiz W W E oyunlarının en sonuncusu. iki K yirmi iki. Başarılı bir oyun. Kötü bir oyun değil, güzel bir oyun ama fiyatı çok yüksek. Bunu herkese önermiyorum. Şöyle, çok bekleyen kardeşlerimiz vardı, çok soran kardeşlerimiz vardı. Onlar için özellikle haber vermek istedim. Her zaman indirime giren bir oyun değil. üç yüz yirmi dokuz lira yine de pahalı. Aceleniz yoksa bence bekleyin. Ama ben abi illa alacağım diyorsanız şu anda bu yaz döneminde fırsat olabilir. The Evil Within. Güzel bir indirimde şu anda seksen dört liradan yüzde yetmiş beş indirimle yirmi bir liraya geliyor. Yapımcı Shinji Mikami. Onu nereden tanıyoruz? Resident Evil orijinal yapımcısı arkadaşlar. Capcom'dan ayrıldıktan sonra yaptığı ilk korku oyunudur kendisi. Başarılı bir yapım. yirmi bir liraya. Bu zamanda açık dünya olmayan oyunu bulmak da zor. Evil Within sizi bekliyor arkadaşlar.
Remnant from the Ashes. Güzel bir oyun. Özellikle co-op üç kişiye kadar oynanabilen, arkadaşlarınızla oynayacaksanız inanılmaz değerli bir oyundur arkadaşlar. Kanalımızda canlı yayınlarda da oynamıştık. yüzde altmış indirim var. yüz seksen dokuz liradan yetmiş beş liraya geliyor. Resident Evil yedi Biohazard Gold Edition'da Village'deki Ethan karakterinin geçmişini merak ediyorsanız, neler olduğunu, konunun ana özüne dönmek istiyorsanız yüz kırk liraya indi şu anda. dört yüz otuz dokuz liradan yüzde altmış sekiz indirimde. Resident Evil iki ve üçte de indirimler var. iki dört yüz otuz dokuz liradan yüz yetmiş beş liraya indi, yüzde altmış indirimle. üç ise yüzde altmış indirimle yine iki yüz elli dokuz liradan yüz üç liraya indi arkadaşlar. Bilmeyen kardeşim için, yeni oyuncu olan kardeşim için hemen kısaca bahsedeyim. Third person, hayatta kalma korku oyunu diyebiliriz. Başarılı bir yapımdır. Özü doksanlarda Resident Evil iki ve üçün remake'leridir bunlar. Devam ediyoruz. American Fugitive, bir Amerikan kaçağını oynadığımız, hapishaneden kaçtığımız ve ondan sonraki maceralarını anlatan bir oyun. İzometrik kameraya sahip bir bağımsız yapım, indie game. Eski oyuncuysanız G T A'nın orijinal serilerini bilirsiniz arkadaşlar. G T A üçten öncesinde oyun üç boyutlu değildi. E, izometrik kameraya sahip tepeden planla bakılan bir oyundu. G T A'nın ilk dönemlerine benzeyen bir oyun aslında. İstediğiniz kişi arabadan indirip dövebildiğiniz, silahlar kullanabildiğiniz değişik bir oyundur. seksen dokuz liradan on yedi seksene indi. Böyle farklı oyunları size tanıtmayı seviyorum. yüzde seksen indirimle alabilirsiniz arkadaşlar. Terminator Resistance. Güzel bir indirimde şu anda. üç yüz on dokuz liradan yüz elli dokuz liraya indi. Neden güzel indirim diyorum? yüzde elli indirim. Fakat arkadaşlar bu oyun değeri bilinmemiş oyunlardan bir tanesi. Biliyorsunuz değeri bilinmemiş oyunları size tanıtmaya çalışıyorum. Bazı oyunlar çıktığı dönemlerde ters zamanda çıkıyorlar. Çok daha büyük bütçeli oyunların çıktığı dönemlere çıkıyorlar. Biraz da bizim ülkemizde fiyatların, oyun fiyatlarının çok yüksek olmasından dolayı ne yapıyor kardeşlerimiz, abilerimiz? Oyun alırken biraz daha seçici oluyorlar. Ve tabii ki bu şekilde olunca Terminator almak yerine aynı fiyata birçok oyun alınabilecek seçenek oluyor. E, hak veriyorum. Haklılar da. Ama eğer birçok oyun oynadıysanız ve Terminator'a daha şans vermediyseniz kesinlikle oynanması gereken oyunlardan biri. Arkadaşlar first person bir aksiyon oyunu, onu da söyleyeyim. Terminator için söylüyorum. Uncharted, Bir Hırsızın Sonu ve Uncharted Kayıp Miras. Hırsızlar Mirası koleksiyonu arkadaşlar bu da. Uncharted hem PlayStation dörtte hem de PlayStation beşte indirimde. PlayStation dört versiyonu üç yüz kırk dokuz liradan yüz yetmiş dört liraya indi, yüzde elli indirimle. PlayStation beş versiyonu ise dört yüz otuz dokuz liradan iki yüz altmış üçe düşüyor. İki tam oyun var arkadaşlar bunda. PlayStation tarafındaki en iyi aksiyon third person oyundur kendisi. Doom Eternal standart versiyonu. Doom'da doksanların çok sevilen oyunun remake'i. Remake'inin ikincisi PlayStation dört ve beş versiyonu. Her iki sürümünde dahil dört yüz altmış dokuz liradan yüzde altmış indirimle yüz seksen yedi liraya iniyor. Eğer hızlı first person aksiyon silahlı oyunları seviyorsanız kesinlikle Doom'a şans tanıyın. Deus Ex Mankind Divided. Cyberpunk evreninde geçiyor. Hem first person hem third person oynanabiliyor. Şöyle diyeyim yani. First person bir oyun aslında ama cover yaptığınızda dış kameraya geçiyor ki yani cover'ın dışını açıları görebilin diye. İnanılmaz bir fiyatta şu anda. yüz otuz dört liradan yüzde seksen beş indirimle yirmi liraya iniyor. Rol yapma oyunlarını seviyorsanız kesinlikle şans tanıyın. Yalnız uyarım var. İngilizce olursa iyi olur. Konuyu anlamak açısından. Yoksa öbür türlü zaten oynarsınız ama konuyu kavrayamayabilirsiniz. Need for Speed Heat Deluxe Edition. İnanılmaz bir fiyatta arkadaşlar. İnanılmaz bir fiyatta. Deluxe Edition şu anda yüzde seksen indirimle yedi yüz yetmiş dokuz liradan yüz elli beşe iniyor. Bu bir oyun önermemesidir.
Üzülerek. Zaten yüzde seksen indirimle yüz elli beşe gelmesine rağmen oyun indirimde yüz elli beşe alınmaz. Alınmaz çünkü oyun normalde yedi yüz yetmiş dokuz lira etmez yani. Bu yüzden dikkat edelim. Ben Need for Speed serilerini çok seviyordum. Çok da severim hani marka olarak, isim olarak çok severim. Ama Electronic Arts burayı bir toparlayamadı. Burnout'un orijinal yapımcıları Criterion Games'e vermişti stüdyo kapanmadan önce. İki tane çok güzel Need for Speed yaptılar. Tam toparlıyorlardı ama stüdyo ne yazık ki kapandı. Kapandıktan sonra da iyi Need for Speed'ler ne yazık ki kalmadı. Umarız düzeltirler ama bu bir oyun önermemesidir arkadaşlar. Biraz daha hani indirim olması gerekiyor. Tomb Raider Definitive Edition. Tomb Raider'ı çok severim. Square Enix'in değerli oyunlarından bir tanesi. Şu anda yüzde seksen beş indirimle third person aksiyon oyunumuz yirmi bir altmış. Bilmeyen kardeşlerim, işte Uncharted oyunu var ya, aksiyon third person oyunun dişi versiyonu. <laughs> Dişi Uncharted. Battlefield bir. Sevilen oyun. Birinci Dünya Savaşı'na geçiyor. yüz liradan yüzde altmış indirimle kırk liraya iniyor. Güzel bir oyun. Özellikle online tarafı çok değerli. Hikaye modu da var. altmış dört kişiye kadar online oynanabiliyor arkadaşlar. Battlefield bir kırk lira. Titanfall iki standart sürümü şu anda ücretsiz deneme sürümü var. Deneme sürümünü indirip en azından optimizasyonuna oyuna bakabilirsiniz. Oyun akıyor zaten mis gibi. iki yüz on dokuz liradan yüzde seksen indirimle kırk üç seksene düşüyor. Uyarı yapıyorum. Electronic Arts E A Play üyeliğiniz varsa şu anda oyun ücretsiz. Ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Dirt Rally iki nokta sıfır. Geçtiğimiz hafta Top on listesi hazırlamıştım biliyorsunuz. En iyi yarış oyunları. O listenin içinde zaten vardı. Dirt Rally iki nokta sıfır diğer Dirt serileri yani bir, iki, üç, dörtten farklıdır. Simülasyondur, zordur ama en güzel Dirt oyunlarından bir tanesi. yüzde yetmiş beş indirimle iki yüz on dokuz liradan elli dört liraya indi. Yine uyarıyorum, E A Play üyeliğiniz varsa oyun ücretsiz. Bu arada top listelerini farklı oyunlar için de yapıyorum arkadaşlar. Önerileriniz olursa onları da yorumlara bekliyorum. Neler yapacağız? Top on listesine Souls-like'la başladık. Yarış oyunları yaptık. İşte bağımsızlar istediğiniz onu yapacağım. Platform geliyor. Platformlarla ilgili top on listesi yapacağım. İşte first person, third person gibi. İstediğiniz oyun tarzları varsa onları da söyleyin. Onların da en iyi top on listelerini hazırlayayım arkadaşlar. Devil May Cry beş ve Vergil içerik paketi var. Her ikisinin içinde olduğu tek bir paket haline gelmiş. iki yüz elli dokuz liradan yüzde altmış yedi indirimle seksen beş lira. Middle Earth, Shadow of Mordor ve Shadow of War, her iki oyunda da indirim var. Bunu Monolith yaptı. Monolith'ı nereden biliyoruz? P C tarafında eskiden, daha doğrusu eski PlayStation'larda da vardı. üçte falan. Fear serisi vardı. First person bir korku oyunu. Fear yapımcılarının oyunu. Third person bir aksiyon oyunu. Orta dünyada geçiyor. Middle Earth serisine başladıktan sonra ne yazık ki Fear serisini bıraktılar. Umarım tekrar başlarlar. Middle Earth Shadow of Mordor beş yüz yirmi dokuz liradan yüz beş liraya iniyor. yüzde seksen indirimle. Shadow of War ise yüzde yetmiş indirimle dört yüz otuz dokuz liradan yüz otuz bir liraya alınabiliyor. The Outer World. En sevdiğiniz oyunlar neler diye sorduğunuzda normalde ben R P G oyunları çok severim. Fallout dördü çok seviyorum. Fallout dört tarzında oyunları seviyorsanız çok benzer bir yapıya sahip. Hem first person hem de third person, hem iç kameradan hem dış kameradan oynanabiliyor. Üçüncü şahıstan oynanabiliyor. R P G aksiyon oyunudur. Burada uyarı yapacağım şey sağlam İngilizce gerektirir. Onu bilginize. Ha, İngilizce olmasa oynar mısınız? Oynarsınız. Bir şekilde bitirirsiniz ama çok keyif alamayabilirsiniz. üç yüz seksen dokuz liradan yüz yirmi sekiz liraya iniyor. yüzde altmış yedi indirim.
Star Wars Jedi Fallen Order. Hemen hemen her indirimde söylüyorum. Çok da güzel indirimlere giriyor. üç yüz kırk dokuz liradan altmış dokuz liraya indi. Third person Star Wars aksiyon oyunu. Aslında aksiyon diyorum ama dünya genelinde bunu aynı zamanda Souls-like oyun da diyorlar. Biraz Souls-like havası var. Yani ben Souls-like'a çok yakıştırmıyorum. Daha çok aksiyon oyunu benim için. Başarılı bir oyun. E A Play üyeliğiniz varsa ücretsiz edinebiliyorsunuz. Bunun yanında oyunun PlayStation dört ve beş versiyonları var. beş versiyonu çok başarılı. dördü daha önce bitirmiştim. beşte şöyle ucundan ilk bakış yapayım demiştim size. Sonra gaza geldik, tekrar serisini yaptık baştan sona. Güzeldi. altmış dokuz lirana alabilirsiniz şu anda. Batman Arkham Collection güzel bir indirimde beş yüz yirmi dokuz liradan yüzde yetmiş indirimle yüz elli sekiz liraya iniyor. Batman Arkham serisi var. Hem de grafiklerin gelişmiş versiyonu bu pakette arkadaşlar. Filmlerden ve çizgi romanlardan uyarlanmış oyunlar genelde başarılı olmaz. Hep korkutmuştur beni. Ama Batman Arkham serisi bu olayları değiştirdi. Daha sonrasında zaten Marvel Spider-Man serisi de devam ettirdi bunu. Batman Arkham Collection başarılı bir oyundur. E, tabii ki Spider-Man'e göre biraz daha kasvetli, karanlık bir ortama sahip. Ama Batman Arkham Collection oyun olarak güzeldir. Yaz indirimlerine bakmış olduk. Eğer yardımcı olabiliyorsam ve destek olmak için lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve isteklerinizi yorumlara iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz canlı yayınlarımız cuma ve cumartesi akşamı gerçekten çok keyifli geçiyor. Film, dizi önerileri yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz, sohbetler ediyoruz, soru cevap yapıyoruz. Onda katılmanızı bekliyorum. Hem tanışırız hem de oyunlar oynarız. Bu arada arkadaşlar hafta içi canlı yayınlarını da Discord ve Instagram'dan da bildiriyorum. Ondan da linkleri hemen videonun altında mevcut. Bir sonraki haber videosunda gündem ve tabii ki oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.